Merhaba, ben Sevil Eskicioglu. Haftanın bültenine hoş geldiniz. Geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. O yüzden geçen haftaki bülteni izlemediyseniz lütfen geriye dönüp bir de o bülteni izleyin. Şimdi biz istemediğimiz şeyde, yani istemediğimiz bir durumu yaşadığımız anda evren bizim için aslında isteğimizi hazırladı. Zaten orada var. Ondan sonraki süreç bizim istediğimizle, isteğimizle hizalanma ve onunla aynı frekansa geçme süreci. Şimdi biliyorum söylemesi yapmaktan kolay. Hele ki sevmediğin bir şartı yaşıyorsan, onun içindeysen sevdiğin şeyle nasıl hizalanacaksın? Örneğin parayla ilgili sıkıntılı bir dönemdeysen, onu yaşıyorsan zengin halini nasıl düşüneceğim? Nasıl onun frekansına çıkacağım? Ya da yalnızım, ilişkideki halime frekansına nasıl çıkacağım? Veya mutsuz olduğum bir işteyim, mutlu olduğum işin frekansına nasıl çıkacağım? Miami ile ilgili durumu anlatmıştım. Ne istemediğimizde nettik. Sonrasında ne istediğimizi düşünmeye başladım. New York bildiğimiz bir yerde ve bizim çok heyecanlı. Amerika ile ilgili bizim için Amerika dediğimizde aklımıza gelen yer New York'tu. New York düşünmeye başladım. San Francisco'da olabilir. Şehirleri sıralamaya başladıkça ama sonra tekrar şeyi fark ettim. Bir dakika, ben çerçeveye odaklanmaya başladım. Ben ne hissettiğimi, ne istediğimi düşünecektim. Aynı şey gibi düşünün. Bir ilişki istiyorsunuz. Kişinin özellikleri, boyu böyle olsun, saçı böyle olsun, şu şu meslekte olsun demek gibi. Halbuki o ilişkinin içinde nasıl hissettiğinizi bilmek istiyorsunuz. Bunu hatırlayarak yılbaşı günü bir kağıda şunu yazdım. Şöyle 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 hissettiğim, arkadaşlarımla böyle vakit geçirdiğim, böyle huzurlu olduğumuz bir yerde yaşamak istiyoruz. Teşekkürler, sana bırakıyorum. Ondan sonra enerji müthiş değişti. Yani hatta geri dönüp bakarsanız Facebook sayfamda 2 Ocak'ta bir video hazırlamışım. Daha önce Amerika'da çektiğim fotoğraflarla böyle orada yaşamayı hayal ettiğim, inanılmaz enerjimi yükselten, artık Miami'de yaşamak bile beni rahatsız etmiyordu. Çünkü o frekanstayım, o enerjideyim. Biliyorum ki o isteğim bizde bir dönem olacak. Ne zaman doğruysa. Belki bir yıl sonra, önemli değil. Ama olacak. O sürede de ben Miami'de çok mutluyum. Fakat ocağın ilk başlarında dediğim gibi o niyeti yazıp gönderdikten sonra ilk başta bu kadar yükselen enerji bir süre sonra düşmeye başladı. Çünkü korku sesi konuşmaya başladı. Acaba olacak mı? Acaba doğru tercih mi? Ben hani çerçeveden çıkmıştım ya ama zihin öyle çalışmıyor. O tarafta hemen acaba New York'a gittiğinizde mutlu olacak mıyız? Hani bir de orası soğuk, burası sıcak da iyiydi. Acaba orada hani insanlar da ondan şikayet ediyor, iyi olur mu?
Acaba Miami'yi zorlasak mı? Ve bu acabalar olduğu sürece, bakın korkuyla beslenen bu ses olduğu sürece bir akış var ve gelecek, yani daha doğrusu ben oraya gidiyorum zaten o hedefime. Ama bir anda kendimi engelliyorum. Enerji ve frekanslar düştü. O yüzden daha az korkmak adımı. Bu bir süre devam etti. Yani hani Ocak ayının sonları, Şubat ayında falan da bu durumdaydı. Ta ki Mart'ın başında artık bunu fark ettiğim ana kadar. Bir dakika. Yani beni bu kadar heyecanlandıran hani isteğim bir anda benim için sevgi, hani sevdiğim bir yerden bir anda korkuyla ağırlaşan bir duruma geldi. Ve bir karar aldım. 6 Mart, çok net hatırlıyorum tarihi çünkü o gün hani fotoğrafımı çektim. O kadar neşeliyim ve o karardan sonra böyle enerjim ki ve dedim ki bugün bunun başlangıcı. Bugün bu başlıyor. Ne zaman olacak bilmiyorum ama olduğu zaman bu resmi paylaşacağım demiştim. Ve Koray'la da paylaştım bu kararımı. Her gün dedim, yarın sabahtan itibaren ben her gün vizyonlama yapıyorum. Her sabah vizyonlama yapacağım New York'ta yaşayan halimizde. Ama olay sadece New York değil, bana öyle hissettiren yerde yaşamayı hayal edeceğim dedim. Ve sabahları meditasyonun sonrasında bir 4 dakika kadar sürüyor. Alicia Keys'ten Empire State of Mind şarkısını açıp hayal ediyorum, vizyonluyorum ama yani öyle bir vizyonlamak ki Brooklyn Köprüsü'nü görüyorum, metrodan çıktığımızı, hani bir kafede otururken, Wall Street'te yürürken resmen yaşıyorum şarkıyla birlikte, vizyonun içinde. Yani mutluluktan, orada olmanın verdiği mutluluktan böyle gözümden yaşlar akarak vizyonlardan çıkıyorum. Ve vizyonların her birinin sonunda da şunu da söyledim. Ben bunu New York düşünerek hayal ettim. Benim gözümde bu böyle bağlandı ama hiç sorun değil. Yeter ki böyle hissettiğimiz bir yerde yaşayalım. Bu Miami'de olabilir. Artık hani şehir şeyinden çıkmıştım çünkü. Yeter ki böyle hissedelim. Böyle hissettiğim yerde yaşamak istiyorum. Ve 3 gün. 3 gün sürdü. Üçüncü günün sonunda dedim ki yani ama o kadar öyle bir gidiyor ki bir şeylerin olduğunu biliyorum ve orada bir mesaj var, bir şey de var, duymamız lazım. Ve şunu fark ettim. Yine bir şeyleri biz yapma ya da hani ne olacak, ne yapsak acaba böyle kendi adımlarımızı düşünüyoruz. Sormadığımı fark ettim. Ben niye sormuyorum? Ne yapmamız gerekiyor diye. Ve bu sefer artık vizyonlamanın arkasından şunu da sordum. Öyle böyle hissettiğimiz burada yaşamak istiyoruz. Ne yapmamızı istiyorsun? Neyi duymamız lazım? Neyi bilmemiz lazım? Neyi öğrenmemiz lazım? Lütfen bize göster. Lütfen göster. Duymaya açığız. Sen biliyorsun, göster bize. Ve bakın bunu söyledikten 24 saat geçmedi. Bunu söyledikten sonra bizim için neyin nasıl olması gerektiği ve nasıl olacağı bir anda şekillendi. O gün.
İşte adımlar. İstemediğimizi söyledik. Hatırlayalım geçen haftadan bir istemediğimiz bir durum. Ne istediğinizle netleşmek. İstediğiniz şeye netleştikten sonra o istediğiniz şeydeki frekansınız, yani o sevgi adımını hatırlayın. Ona sizi çıkartacak egzersiz yapmak. Benim bu örneğimdeki vizyonlama gibi. Siz de sizin için o örneği seçin. Vizyonlama isterseniz ya da diğer teknikler için web siteme bakın. Onlardan birini uygulayın. Frekansınızı oraya yükseltin. Korkularınızı bırakın. Ve evrenin size getireceği adımları duymaya kendinizi açın. Yani izin verin. Duyun ve önünüze gelen adımı atın. 2 hafta sonra New York'a taşınırız. Bültenle ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı duymayı çok istiyorum. Lütfen benimle paylaşın. Sorularınızı da lütfen iletin. Görüşmek üzere. Bay bay.